iki, bir. Şuradan hayır. Ha, asiktir. Hayır. Az kalmış hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yepyeni videoda birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine Stumble Guys oynayacağız ama her kaybedişimizde bir tane kaşık şu tozdan yiyeceğiz arkadaşlar. Şöyle kaşıkla alıp yiyeceğiz arkadaşlar. Bu toz nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Yani insan boğazında kalıyor arkadaşlar. Gitmiyor. Ee, şimdi videomuza geçmeden önce arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza arkadaşlar geçtik.
Geçelim.
Oyna diyoruz. Bakalım bize ne gelecek. Bağlanıyor. Tahmini bekleme süresi son beş saniye. Tamam. Yüklendi arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur ve kazanırım, tozdan yemem arkadaşlar. Sadece üç oyundan birinci olamazsak. Aha. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi ya. Bakın gördünüz mü ya? En nefret ettiğim şey. Ben şuradan gitmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Ana ne oldu lan? Şuradan o herkes lan. Şöyle gidelim. Bu arada ben bu oyunda yeniyim, o yüzden fazla bilmiyorum. Bilenleriniz varsa yani dalga geçmesinler lütfen. Çünkü daha ben yeni öğrenmişim. Bu arada o şeyi bitirdim arkadaşlar. İlk de kaybettik lan. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bir tane tozumuzu yiyoruz. Bismillah. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi. Hadi bismillah arkadaşlar. Bakın doldurdum içini. Çoktur lan. üç, iki, bir, bismillah. Yani güzel de yapışıyor arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Yine geldik. Boğazımda kaldı, o yüzden kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Hala şu anda sanki böyle bir şey var arkadaşlar. Hani şöyle oluyor ya. Yani geçtikten sonra izini bırakıyor arkadaşlar. Sanki öyle bir şey olmuş gibi. Hadi şöyle güzel bir şey gel de kazanayım ya. Güzel bir şey dedim ya. Güzel bir şey dedim. Neyse sıkıntı yok. Şöyle en üstte geçmeye çalışalım. <clears throat> Geçmiyor arkadaşlar.
Okudum bunu arkadaşlar. Çok tehlikeliymiş. Arkasından su içilmezse boğazda bayağı bir hasar bırakıyormuş arkadaşlar. O yüzden direkt su içtim. Arkadaşlar ya yüz on abone olduk ama yüz on abonede kaldık. Bugün dedim bir video çekeyim. Bakalım Allah ne yapacak. İnşallah şöyle güzel bir abone gelir de. Kazandım ve seni yemiyorum lan. Seni yemiyorum. Bakın toza bakın arkadaşlar. Görünüyor mu bakın. Görünmüyor. Neyse. Şimdi geçiyoruz. Hadi hadi başlayın. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi. İnşallah birinci olurum. Şöyle bir tane yiyeyim mi lan? Bakayım nasıldır. Tadı bayağı güzel ama boğazda kalıyor. Aha. Vallahi en nefret ettiğim ama oynamasını sevdiğim şey. Nefret ettiğim şey de şuradan geçmek arkadaşlar. Aha da şuradan. Lan. Oo, uçmadım. Hop. Yürü, anca gideriz. Şuradan hayır. Şansa bak ya. Ya arkadaşlar demiştim ben size. Ha, asiktir. Yürüyor lan. Oo, arkadaşlar uçtu buradan. Umarım kazanırım. Hayır. Gitmeyin ne olur. Kazanmışım. Burada çok kötü oldu. Burada da çok kötü oldu. Hayır. Az kalmış hadi. Burada da takıldık. Hoppa. Geçtik arkadaşlar. Canım çıktı be burada. Araba tadını çok sevdim ama. Yani çoklu yersek oluyor bir şeyler. De. Buruna kaşıntı geliyor. Kaç kişi kaldık? sekiz kişi kalan sekiz kişi, hadi bakalım. Birinci çıkabilecek miyiz? Hadi ben olur hadi. Hadi. Kesin ben bunda yenilirim ya. yüzde yüz yenilirim arkadaşlar. Çünkü ben burayı bilmiyorum. Biliyorum da çok değil. Aho gidiyor. Lan. Lan freni yok bunun. Freni yok.
Aa, buradan çarpmaya. Hadi iki kişi gitti. Son. Umarım kazanırım be. Daha hadi. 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 Oo, kalk. Kalkın önümden. Lan internet kasıyor. İnternet kasıyor arkadaşlar. Benim suçum değil. Suçum değil, suçum değil. Arkadaşlar. Son oynanışımızdı ve maalesef ki yiyorum. Ya güzel tadı, eyvallah tadı güzel ama şöyle bol yiyince insan şey oluyor. Hadi bir, iki, üç, bismillah. Bakın ağzı dağılıyor ve bitmiyor. Oh, su içtim. Arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız like atıp abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.